Çok.
Ben gene var. Allah hayır.
En çok. Belki orta. Hayır işte orta var.
Orta var mı işte?
Var yani. Aha orta.
Abi benim orta.
تاخذ فلفل هون، تعالوا هون، بركوا هون هيك كراسي.
Gel
O ne abi o beyaz? O ne?
Bu?
Şu şu.
Bu tahin.
Tamam 8.
Tahin.
Tahin.
Ama
Soğan, limon.
Benim benim.
Hayır.
Çok güzel.
Ama bana bir ekmek, bir ekmek.
Tamam.
Bak iki de iki ekmek.
Aa bunu iki.
Hayır benim işte bir iki ekmek. Belki o verdi.
Tamam.
Ha.
Bu da iki ekmek yedim.
Bana vermemiz lazım. Ayran istiyorlar ha.
Hüseyin abi sen iki ekmek olmuş.
Evet zaten iki limon da sıkacak.
Aa yok abi vallahi.
Bizim kötülerimiz otur.
Bıçağın var mı bıçak?
Bıçak?
Kes ortadan ikiye.
Tamam.